Şşt, gençler! Kalk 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 gençler! Kalkın kalk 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 bakma öyle kalk kalk. Kalk geç şuraya. Geç şuraya karşıma. Geç. Ya gençler siz ne yapıyorsunuz böyle ya? Bu ev niye bomboş?
Abi biz öğrenci olduğumuzdan dolayı.
Ne? Öğrenci mi? Öğrenci evine mi girdik ya? Ay Allah'ım ben de şans olsa zaten. Ya arkadaşım madem öğrencisiniz niye açık bırakıyorsunuz pencereyi öyle uyuyorsunuz? Kapatsanıza şunu. Açık gördüm diye geldim. Emeğim ne olacak benim?
Kusura bakma abi, yani bu kadar kalabalık olunca bir odada yani camı açmak gerekiyor uyumak için.